Arkadaşlar, bu videoda orta oyunundan bahsedeceğiz. Orta oyununa kol oyunu, meydan oyunu, meydanı sühan, zuhuri kolu gibi isimler de verilmiştir. Kişileri, oyun dağarcığı, güldürme yöntemleri, kuruluşu bakımından Karagöz'e benzer. Karagöz'ün canlı oyuncularla oynanan biçimidir. Bir tuluat oyunu olan, yani yazılı metni olmayan, doğaçlama olarak sahnelenen orta oyununda ustadan çırağa aktarılan konular ele alınmıştır. Orta oyunu temsil adı verilen oyun ile müzik, dans, taklit gibi çeşitli öğelerden oluşur. Orta oyunun ana unsuru güldürüdür. Oyun bir meydanda etrafı seyircilere çevrili yuvarlak bir alanda oynanır. Bu sahneye meydan ya da palanga adı verilir. Oyuncuların giysilerinin bulunduğu çadıra veya perdeyle kapatılmış yere ise pusat denir. Arkadaşlar, ayrıca kavuk geleneksel Türk tiyatrosunu temsil eder. Kavuk, Kel Hasan Efendi'den İsmail Dümbüllü'ye, İsmail Dümbüllü'den Münir Özkul'a, Münir Özkul'dan Ferhan Şensoy'a, Ferhan Şensoy'dan Rasim Öztekin'e, Rasim Öztekin'den de Şevket Çoruh'a geçmiştir. Oyuncuların oyun alanına girdikleri yere kapı, erkek seyircilerin bulunduğu bölüme mevki, kadın seyircilerin bulunduğu bölüme ise kafes denir. Oyunun en önemli dekoru iki bölümden oluşan paravandır. Birinci bölüm ev ya da hamam olarak kullanılır. Buna Yeni Dünya adı da verilir. İkinci bölüm ise iş yeri olarak kullanılan dükkandır. Ayrıca evde veya dükkanda oturmak için kullanılan iskemle oyunda kullanılan diğer önemli dekordur. Orta oyunun ana kişileri Pişekar ve Kavuklu'dur. Pişekar sahneye her zaman ilk çıkar, elinde şakşakla oyunu yönlendirir. Eğitim görmüş, kültürlüdür. Dönemin İstanbul Türkçesini konuşur. Konuşmasında Arapça ve Farsça sözcüklere bolca yer verir. Oyunda fikir danışılan kişidir. Oyuncuların akıl hocasıdır. Bu yönüyle Hacivat'ın karşılığıdır. İkincisi Kavuklu. Okumamış, saf, iyi niyetli, herkese inanan, nerede nasıl davranması gerektiğini bilmeyen, deli dolu, işsiz bir tiptir. Güldürünün ana kaynağıdır. Söylenenleri yanlış anlaması, Pişekar'ın söylediklerinin tersini yapması izleyiciyi güldürür. Bu yönüyle Karagöz'ün orta oyunundaki karşılığıdır.
Üçüncüsü zenne. Geleneksel Türk tiyatrosunda kadınlar sahneye çıkmazdı. Kadın rollerini de kadın kılığına girmiş erkekler canlandırırdı. Bunlara zenne adı verilir. Diğer önemli bir tip denyo, dengesiz aptal tiptir. Ayrıca Kayserili, Arnavut, Acem, Arap, Ermeni, Rum, Çelebi, Yahudi, Laz gibi değişik yörelerden ve milletlerden insanlar vardır. Orta oyunu Karagöz gibi giriş, muhavere, fasıl ve bitiş olmak üzere dört bölümden oluşur. Birincisi giriş bölümü. Giriş bölümünde zurna pişekar havası çalınca pişekar elinde şakşakla meydana gelir. Seyircilere selam verir. Zurnacıyla ve seyirciyle konuşarak oyunu açar. Sonra kavuklunun gelmesi beklenir. İkincisi muhavere bölümü. Önce pişekar ve kavuklunun birbirleriyle tanışması, birbirlerinin sözlerini ters anlaması gibi güldürücü bir söyleşme meydana gelir. Buna arzbar denir. Sonra Kavuklu Pişekar'a başından geçen bir olayı anlatır. Pişekar da bunu gerçekmiş gibi dinler. Sonunda da bunun bir düş olduğu anlaşılır. Buna da tekerleme adı verilir. Üçüncüsü fasıl bölümü. Asıl oyunun ortaya konduğu bölümdür. Oyunun en önemli bölümüdür. Bu bölümde işsiz olan Kavuklu'ya Pişekar bir iş bulur. Kavuklu dükkanı açınca diğer tipler de oyuna dahil olur. Dördüncü ve sonuncu bölüm bitiş bölümü. Pişekar farkına varmadan işledikleri kusurlardan dolayı seyirciden özür diler. Gelecek oyunun adını ve yerini bildirir. Seyircileri selamlayıp diğer oyuncularla meydandan çıkar.